5 Şubat Perşembe 2026 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik bir gün başlıyor oldu. İçinizdeki tutku ve heyecan yapmayı düşündüğünüz her işte kendini gösterecek. Yeni projelere atılmak ya da mevcut işlerinizi daha verimli hale getirmek için mükemmel bir zaman. Ancak aceleci davranmamaya özen göstermelisiniz. Sosyal ilişkilerinizde güçlü bağlantılar kurabileceğiniz bir gün. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, düşüncelerinizi yenileyebilir ve yeni bakış açıları kazanmanıza yardımcı olabilir. Duygusal paylaşımlarınıza dikkat edin, zira hislerinizi ifade etmek bazen daha fazla anlam kazandırabilir. Akşam saatlerinde ise enerjinizin biraz düşebileceğini unutmayın. Kendinize dinlenme ve yenilenme fırsatı vermek, gelecek günlerde daha zinde olmanızı sağlayabilir. Unutmayın, denge her şeyin anahtarıdır. Bugün Boğa burcu için ikna kabiliyetinizin ön plana çıkacağı bir gün. İş veya sosyal hayatınızdaki insanlarla olan iletişiminiz güçlü olacak. Fikirlerinizi aktarırken kararlılığınız ve güvenilirliğiniz ile etrafınızdaki insanları etkileyebilirsiniz. Ancak bu güçlü iletişimi kullanırken dikkatli olmalısınız Süngü. Bazı insanlarla tartışmalara girme eğiliminiz olabilir. Bu nedenle anlaşmazlıklardan uzak durarak daha yapıcı bir yaklaşım sergilemek size fayda sağlayacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek adına güzel bir gün olacak. Küçük jestler veya birlikte geçireceğiniz hoş vakitler ilişkinizi daha da derinleştirebilir. Kendinizi sevgi dolu bir ortamda bulacaksınız mı? Maddi konularda ise aceleci kararlar almaktan kaçınmalısınız. Plan yaparak hareket ederek gereksiz harcamalardan kaçınabilir ve bütçenizi koruyabilirsiniz. Bugün biraz daha sabırlı olmak uzun vadede sizin yararınıza olacaktır. Bugün ikizler iletişim becerilerinin ön plana çıkacak bence. Sosyal ortamda daha fazla yer almak istemen yeni insanlarla tanışma fırsatlarını karşına çıkaracak bence. Espri anlayışınla etrafındakileri kolaylıkla etkileyebileceksin. Ancak dikkatli ol. Bazı konuşmalarda yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Duygularını ifade etmekte zorlanabileceğin bir dönemdesin. Sevdiklerinle olan ilişkilerini derinleştirmek için açık ve dürüst olmaya özen göstermelisin. Öğleden sonra zihnini meşgul eden bazı düşüncelerle yüzleşmek isteyebilirsin. Kendi içsel dünyana yönelik bu keşif sana yeni bakış açıları kazandıracaktır. Unutma, dengeyi bulmak her zaman faydalıdır. Bugün Yengeç burcunda duygusal bir dalgalanma hissedebilirsiniz. İçsel dünyanızda yaşadığınız değişimleri daha iyi anlamak için yalnız kalmayı tercih edebilirsiniz. Sevdiklerinizle vakit geçirerek onlardan destek almanız moralinizi yükseltebilir. Ailevi konular gündeminizi meşgul edebilir. Evinizi daha huzurlu bir hale getirmek için küçük değişiklikler yapmayı düşünebilirsiniz. Bu hem ruh halinize iyi gelecek hem de size yeni bir enerji verecektir. İş hayatınızda ise bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak çözümleri bulmakta hızlı davranmanız önemli. İletişim kurarken daha dikkatli olmalısınız çünkü yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir.
Panik yapmadan sakin bir şekilde sorunları ele almak oldukça faydalı olacaktır. Bugün kendinize olan güveninizi tazelemek için küçük başarılarınızı kutlayın. Unutmayın, her adım sizi daha ileriye taşır. Kendinize ve duygularınıza dikkat ettiğiniz sürece günün sonunda daha huzurlu hissedeceksiniz. Bugün Aslan burçları için enerjinin yüksek olduğu bir gün. Kendinizi son derece yaratıcı ve ilham dolu hissedeceksiniz. Belki de uzun zamandır aklınızda olan bir projeye başlayabilir ya da hobilerinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. İnsanlarla olan etkileşimleriniz oldukça keyifli geçecek. Sosyal çevrenizden alacağınız destek kendinizi daha iyi ifade etmenize yardımcı olacaktır. Özel hayatınızda ise romantik sürprizler sizi bekliyor olabilir. Partnerinizle eğlenceli aktiviteler planlamak gündeminizde olabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ego savaşlarından uzak durmaya çalışmalısınız. İletişimde açık ve samimi olmak yanlış anlaşılmaların önüne geçecek. Bugünün tadını çıkarın ve ışığınızı etrafınıza yayın. Bugün Başak Burcu'nun gündemi, detaylara olan düşkünlüğünüz sayesinde sizi olumlu bir şekilde etkileyebilir. İş hayatında veya kişisel projelerinizde karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirme konusunda daha dikkatli olmalısınız. Özellikle iş arkadaşlarınızla olan iletişiminiz güçlenebilir, birlikte hareket ederek daha yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Ayrıca sağlığınıza da özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Küçük ama etkili adımlar atarak günlük rutininizi daha sağlıklı bir hale getirebilirsiniz. Gün sonunda kendinize ayıracağınız zaman zihinsel ve duygusal olarak yenilenmenize yardımcı olacak. Sevdiğiniz aktiviteleri gerçekleştirerek güzel bir akşam geçirmeyi hedefleyin. Dışarıda vakit geçirmenin ruhunuza iyi geleceğini unutmayın. Bugün Terazi burcu için ilişkiler ön planda olacak artık. Sevdiklerinizle yoğun bir iletişim içinde olmanız aranızdaki bağları güçlendirecek. Sosyal ortamlarda bulunmak, yeni insanlarla tanışmak için harika bir zaman. Duygusal dengeyi bulmak için kişisel alanınıza da ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendinize biraz zaman ayırarak içsel huzurunuzu sağlamaya çalışın. Sanatsal faaliyetlere yönelmek ve estetik zevkinizi tatmin etmek için uygun bir gün. İş hayatında karşınıza çıkacak fırsatları iyi değerlendirin. Kendi yeteneklerinizi ortaya koymak için cesur adımlar atabilirsiniz. Bugün akılcı ve adaletli kararlar alarak ilerlemek sizi hedeflerinize daha da yaklaştıracak. Bugün Akrep Burcu'nun enerjileri oldukça güçlü olacak burada. Derin düşünen yapınız sayesinde etrafınızdaki olayları kolayca analiz edebilirsiniz. İçsel sezgilerinizin kuvvetli olduğu bir gündesiniz. Bu nedenle hislerinize güvenin. Size sunulan fırsatları değerlendirmek için cesaretinizi toplayın. Sabah saatleri yeni başlangıçlar için oldukça elverişli. Sosyal ilişkilerinizde bazı karmaşalar yaşanabilir, bu nedenle iletişiminizi dikkatle yönetin. Sevdiğiniz kişiyle aranızda çıkan küçük çatışmaları büyütmemekte fayda var dostum.
Gözlem yeteneğiniz sayesinde gereksiz tartışmalardan kaçınabileceksiniz. İş hayatında ise ekip çalışmalarında liderlik yapmanız gereken bir durum ortaya çıkabilir. Bu fırsatı değerlendirerek kendinizi kanıtlama şansı bulabilirsiniz. Akşam saatleri ruhsal dinginlik bulmak için harika bir zaman dilimi. Meditasyon veya doğa yürüyüşü yaparak içsel huzurunuzu artırabilirsiniz. Kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Sevdiklerinizle birlikte de keyifli anlar paylaşabilirsiniz. Unutmayın, dengeyi sağlamak özellikle bu dönemde ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bugün yay burçları için macera dolu bir gün sizi bekliyor. İkili ilişkilerinizdeki dinamikler yeni fırsatlarla dolu olabilir. Sosyal çevrenizle olan etkileşimlerinizde daha açık ve samimi davranmak, aradığınız bağlantıları kurmanıza yardımcı olacak. Yeni bir eğitim veya seyahat planı gündeme gelebilir. Bu fırsatları değerlendirerek ufkunuzu genişletebilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz doğru. Aynı zamanda finansal konularda dikkatli olmanızda fayda var. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ileride size avantaj sağlayacaktır. Son olarak kişisel hedeflerinizi gözden geçirin. Bugün uzun vadeli planlarınıza odaklanmak ve bunları gerçekleştirmek için ilham bulabilirsiniz. Unutmayın, hayallerinize ulaşmak için attığınız her bir adım değerlidir. Bugün Oğlak burçları için keyifli ve verimli bir gün oldu. İş yerinde aldığınız sorumlulukların üstesinden başarıyla geleceksiniz. Özellikle takım çalışmaları, projelerinizi ilerletmek için ideal bir zemin sunuyor. Kendinize biraz zaman ayırmayı ve dinlenmeyi unutmayın. Beden ve ruh sağlığınıza dikkat etmek, üzerinizdeki stresi azaltabilir. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteler zihninizi canlandıracaktır. Ailevi ilişkilerde bazı tartışmalar yaşanabilir. Bu durumda sakin kalmak ve dinlemeyi önceliklendirmek faydalı olacaktır. Anlayışlı yaklaşımınız sorunları hızla çözmenize yardımcı olabilir. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe yönelik daha sağlam temeller atabilirsiniz. Bunun yanında küçük yatırımlar yapmayı düşünmeniz yararınıza olacaktır. Sevgili Kova, bugün sosyal hayatın oldukça hareketli geçebilir. Arkadaşlarınla yapacağın aktiviteler sana yeni ilhamlar verebilir. Uzak mesafelerden gelen haberler zihninde yeni fikirlerin doğmasına yol açabilir. Ancak bazı konularda kararsız kalma olasılığın yüksek tanı. Hislerini net ifade etmekte zorlanabilirsin. Bu da ilişkilerinde çatışmalara neden olabilir. İçsel huzurunu bulmak için biraz yalnız kalmayı denemekte fayda var daha. İş hayatında ise yeni projelere yönelmek için olumlu bir gündesin. Yaratıcı düşüncelerini hayata geçirebilirsen başarıyı yakalama şansın artacak.
Unutma, sezgilerine güvenmek bu süreçte en önemli anahtarın. Bugün balık burçları için duygusal derinliklerin ön plana çıkacağı bir gün. Kendinizi sanatsal veya yaratıcı bir projeye yönlendirmek isteyebilirsiniz. İçsel hislerinizi ifade etmenin yollarını arayın. Bu ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. İletişim konusunda dikkatli olmanız gereken bir gün. Yakın çevrenizdeki insanlarla olan diyaloglarınıza özen gösterin. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Empati gücünüz yüksek olduğu için diğerlerinin duygularını anlamak ve desteklemek sizin için daha kolay olacak artık. Finansal konulara gelince harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda vardı. Bugün gereksiz masraflardan kaçınarak bütçenizi korumaya çalışın Tanrı. İlerleyen günlerde bu tutumunuz size fayda sağlayacak. Son olarak sevdiklerinizle vakit geçirmeyi ihmal etmeyin. Aile ya da arkadaşlarınızla yapacağınız kısa bir buluşma ruh halinizi tazeleyecektir. Kendi iç dünyanıza dönme zamanı ama sosyal bağlantılarınızı da unutmayın.